Allah Allah. Nereye kayboldu ya? Gördüm. Vallahi billahi gördüm ya.
Hayri amca, Allah'ını seversen artık bu işin peşini bırak. Ha? Bak gerekirse ilacını doktorunu değiştirelim. Bitsin artık bu çile lütfen.
Sen bana deli mi diyorsun? Ha? Bunak mıyım ben? 40 yıllık gelinimi hatırlayamayacak mıyım?
Yahu geçmiş zaman üzerinden kaç yıl geçmiş. Ben olsam ben de karıştırırım. Demek ki yanlış hatırlıyorsun.
Daha dün gibi gözümün önünde. Türkan'ın o böyle boynu bükük, mahzun baktığı an. Bir şey diyecekti. Bir şey diyecekti. Kadir söylettirmedi. Yüzüne bile bakmadı.
O yüzden mi gitti?
Yok. O büyük yangından sonra hani sizin evde yangın çıkmıştı ya. Senin kardeşini kurtarmıştı benim oğlan.
Bir dakika. Bir dakika, anlayamadım. Sizin o yangından haberiniz var mıydı?
O yangından sonra bir düzine ameliyat geçirdi benim oğlum. Doktorlar yürümesi bir mucize dedi. Genç yaşta götürüp kalmıştı benim oğlum. Ruhen de sakat kaldı o yüzden. Ama bir güldü mü <laughs> bütün sokak aydınlanırdı. Öyle müşfik, öyle güleçti. Türkan'la iyi anlaşırlardı. Birbirlerine meftundular yani. Ama işte ne olmuştu o yangından sonra oldu. O Kadir gitti. Yerine aksi, kaba, sorumsuz bir adam geldi.
O zaman mı başladı kavgalar?
Yok, kavga etmediler ki onlar. Kadir ne dese Türkan sineye çekerdi. Hastalığını bunalımına verdi. Ama o gün değişti Kadir. Yani ya Türkan da bir mutluydu, bir mutluydu ki. <laughs> Kadir dedi ki sana bir şey diyeceğim dedi. Kadir ağzını bile açtırmadı. O da ne diyecekse diyemeden onunla beraber çekti gitti.
Görüyor musun sen Bahar'ı? Yüzünde güller açıyor.
Yani tam işi hallettik derken abim bir çuval inciri berbat etti yani.
Vallahi Nurettin Bey'in bu son dakika golünü ömrüm boyunca unutmayacağım. Ne yalan söyleyeyim.
Yani abim de Alize'ye inat mı yapıyordur nedir ben anlamadım ki. Hani baba kız ikisi de birbirinden keçi zaten. Keçi? Ay abim.
Dede.
Esma mıydı o ya?
Ben de Serap'a benzettim.
Ya. O zaman kesin yanlış görmüşümdür.
Bak Nuri oğlan. İyisin, hoşsun. Beni aptal yerine mi koyuyorsun? Senin söylediğini anlamadın mı sanıyorsun? Hayri amca gelmişse kesin yalandır. Değil mi?
Vallahi Hayri amcacığım 2 gündür formundasın. Ne diyeyim yani?
Asker! Selam, dur!
Otur Hayri amca, otur. Otur lütfen. Suyunu iç.
Ne oluyor ya?
Dedem yine karıncalandı.
Görmediler ama değil mi?
Yok ama gel gel.
Bak korkutuyorsun insanları, yapma böyle.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.